Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Arkadaşlar Roblox'ta size salıncak nasıl yapılır göstereceğim. Roblox'ta Adopt Me oynayacağız bu arada arkadaşlar. Roblox'a girelim. Evet arkadaşlar, şu anda Adopt Me'ye girdik. Bu arada dondu arkadaşlar. Şimdi geri geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bu arada bu bize lazım olacak. Bunu geri sileceğim. Arkadaşlar çöpe atacağım. Ben şu odaya yapmak istiyorum salıncağı. Tabi istediğiniz yere yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu odaya yapmayacağım. Bu odaya çok kalabalık çünkü. Evet arkadaşlar, <clears throat> şuraya gideceğiz. Bu arada burada ben bir tane böyle bir salıncak yaptım. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle şu odaya götürelim. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız bunu. Yani yanlış yaptım. Bunu arkadaşlar bu arada bunu nasıl şöyle yan çevirmeyi merak ediyorsanız şimdi bunu iyice böyle duvara yapıştırın. İyice böyle. Bu arada arkadaşlar şu ışığı bir çekelim. Evet. <clears throat> Şu anda şunu alalım. Şöyle iyice duvara yapıştırıyoruz ve şöyle döndürüyoruz. Ne kadar yükseklikte olacağını siz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle, o çok yüksek oldu. Şunun boyutunda yapacağım. Yani arkadaşlar bir türlü yapamadım ya. Neyse arkadaşlar, böyle olsun. Şimdi evet, şunlardan oyun dondu. Hı. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya giriyoruz.
Evet. Şimdi şundan alacağız bir tane lazım arkadaşlar. Şundan bir tane aldık. Bir de ondan bir tane daha alacağız. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane aldık. Şimdi arkadaşlar bir tane de şu en ucuz koltuktan alın. Bu arada bunu da Living Room girip buradan girince burada bir sürü koltuk çıkıyor ve şu 12 liralık olanı alacaksınız arkadaşlar. Evet, istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Yani bunu ben yaparken çok zorlanmıştım şurasını. Ampul kısmını. Arkadaşlar oyun dondu. Basıyorum basıyorum olmuyor. Ha, şimdi olur. Hı. Şimdi şunu birazcık şöyle şuraya çekelim. Bakalım bu kadar iyi mi? Neyse arkadaşlar sonra bunları şimdi böyle eşit eşit yapacağız. Dondu ya. Şöyle. Şuraya, evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi şunu azıcık daha öne çekeceğiz. Bir de şunun ikisinin eşit olması gerekiyor. Bakın eşit değil şu an benimki. Ve eşitlememiz gerekiyor. Dondu yine. Bakalım. Yine eşit değil. Evet, şunu şunun yanına almaya karar verdim. Çok da şeye gitti bu da arkadaşlar. Bunu ayarlamak gerçekten zor ama bazen göre kolay olabilir. Evet arkadaşlar, eşit oldu. Şimdi şuraya girip buraya bar yazacağız şimdi arkadaşlar. Bar yazdık. Bardan şu barı alacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunu yine böyle yapacağız. Şunu şöyle koyup şunu da şöyle döndürelim. Şunu arkadaşlar evet şöyle alalım şimdi. Şimdi bunu azıcık daha yukarı alalım. Bu kadar da değil tabi. Bu kadar iyi. Bakayım. Evet. Şöyle şunları şunu azıcık daha şöyle uzağa yapıp şunu böyle yapalım.
<sighs> Arkadaşlar şimdi şunu şöyle tekrar koyup şunu şöyle. Arkadaşlar istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Bu arada olmadı. <laughs> Azıcık da arkaya götürmem gerekiyor. İstiyorsanız buradan böyle yapabilirsiniz. İstiyorsanız da benimki gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar şöyle şu şekil. Şimdi şöyle. Evet. Şimdi şunu çöpe atacağız. Yani istiyorsanız atmayın, bu olmayacak. Ben şimdi şunu şöyle çöpe atacağım. Evet arkadaşlar salıncağımız bu şekil. Bir de pet yatağı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben pet yatağı yapmayacağım. Bir de arkadaşlar pet yatağı yapmak istiyorsanız yine buraya girip bunu satın alıp şöyle arkadaşlar yine bariyer gerekiyor. Bar yazalım şuraya yine. <clears throat> Yanlış şey satın aldım arkadaşlar. Bunu aldık şöyle. İyice duvara yaslayın şu şekil. Şunu şöyle yapın. Bunu şöyle koyun arkadaşlar. Şunun rengini turuncu yapalım. Olmadı. Bir daha deneyelim. Ay koltuğun rengini değiştirdim. Koltuğun rengini siyah yapalım. Şunu da siyah yapalım bakalım. Evet. Arkadaşlar yanlış şeyi siyah yaptım. Ah niye olmuyor? Bu renk yapalım.
Evet arkadaşlar, o zaman şunu şöyle kıpkırmızı yapalım. Şunu şöyle kıpkırmızı yapalım. Arkadaşlar siz anladınız. Şunu şu renginde yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle yapıp da bir daha deneyeceğim. Şu kırmızı deneyelim. Oldu. Şu koltuğu da kırmızı yapalım. İşte arkadaşlar onu da kırmızı renk yapıp öyle pet yatağı yapabilirsiniz. Ve şöyle hayvanınızı alıp şuraya şöyle. Hani ben oturdum. Yanlış oldu. İşte böyle yatabilen böyle bir salıncak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.